Uzun yıllarını kamu kurum ve kuruluşlarında üst düzey yöneticilik ve müsteşarlık yapmış bir isimden gıda ve çevre arasındaki ilişkiyi değerlendirmesini isteyeceğiz. Az önce Sayın Hocamız söyledi, sağlıklı birey, sağlıklı gezegen, bu yeni motto nereye doğru gidebilir, bizi nereye götürecek? Şimdi efendim Sayın Murat Sungur Bursa gelecekler. Aynı zamanda Sürdürülebilirlik Akademisi Başkanlığı'nı da üstlenerek uzun yıllardır tüm üretim süreçlerinde aklımızın bir kenarında işte kısıtlı kaynaklarımızı nasıl sürdürülebilir kılacağımızı da gündemde tutan önemli bir isim. Gıda üretim sistemi değişmezse bizi acaba neler bekliyor? Sayın Murat Sungur Bursa'dan dinleyeceğiz. Alkışlarınızla efendim Sayın Bursa geldiler. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Değerli konuklar, gıdamıza artı değer katmaya çalışan, bu yolda üretim yapan, araştırma yapan değerli firma yetkilileri, bu toplantıyı gerçekleştirerek bizleri bir araya getiren Gıda, İçecek ve Tarım Politikaları Araştırma Merkezi, değerli Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Samet Serttaş'ın şahsında tüm çalışanlarına saygılarımı sunuyorum. Ben gerçekten benden önceki sunumları böyle büyük bir heyecan içerisinde izlerken, hocam, Gülden Hocam zaman kısıtı nedeniyle bazı kısımları böyle hızla geçmeye çalıştıkça, hocam ben konuşmaktan vazgeçsem de siz konuşmaya devam etseniz biz bu konuları biraz daha iyi anlasak hissiyle izledim. Biz de evet, gıda dediğimiz zaman bütün nasıl Sayın Vahapoğlu daha önceki konuşmasında bir anne olarak daha yavrusu karnındayken onu korumayla ilgili, onun geleceğiyle ilgili nasıl önlemler almaya çalıştığını bizle paylaştı. Biz hepimiz dünyanın içinde ortak bir özelliğimiz var, o da tüketiciyiz. Bize bütün istediğimiz, arzuladığımız, ihtiyacımız olan tüm gıdayı bize sağlayan yerküre. Yani esasında adeta bizim anamız yerküre.
Annemiz bizi düşünüyor. Bize her türlü imkanı vermeye hazır. Ama işte burada anne çocuk ilişkisindeki gıda ve beslenme hassasiyetinin burada rollerinin biraz daha değişerek uygulanması gerektiğini sizle paylaşmak istiyorum. Nasıl ki anne yavrusunun geleceği için daha karnındayken beslenmesine dikkat ediyor. Doğduktan sonra eğitimi sırasında günlük beslenmesine, fiziksel aktivitesine yönlendirmeye çalışıyor. Bizim de bağımlı olduğumuz yer küreye gerekli borcumuzu yerine getirmek için ondan sürekli beslenirken onun sağlığını da düşünmemiz gerekiyor. Benim ana konum bunun üzerinde olacak. Çünkü bana verilen konu gıda, üretim, tüketim sistemlerinin çevre sağlığımıza ve iklim değişikliği üzerine etkilerini konuşacağız.
Az önce aslında değişmişti sayfa ama bakabilir misiniz?
Evet, biraz teknik konularda zaman zaman aksamalar yaşıyoruz. Şimdi gıda üretimi, üretim tüketimi, bunun çevre sağlığına etkileri ve iklim değişikliği ile ilgili hepsini bir arada düşünmek yerine bunu parçalara bölüp kısa kısa üzerinden geçmek istiyorum. Birincisi gıda üretimi ve çevre sağlığı dediğimizde bizim arasındaki etkileşimi şöyle basite indirgemeye çalışalım. Bir, gıda üretiyorsak bu gıdayı bir şekilde üretme alanı olarak yer küreyi kullanıyoruz. Ama bunun için var olan tarım arazileri tüm dünyada ekosistemler, habitatlar ve ormanlarla rekabet içinde. Çünkü tarım alanı yaratmak için Bizim bir şekilde var olan, bizden bağımsız olarak on binlerce, milyonlarca canlı türü içerisinde yer alan insandan bağımsız olarak yer kürede arazinin kendine has tarihin ilk çağından gelen fonksiyonları var. Ve bunlar bir şekilde bizim adlandırdığımız haliyle bir kere korunması gereken ekosistemler oluşturmuşlar. Birçok canlı türü için habitat oluşturmuşlar ve biz oluşmuş olan orman veya insan eliyle oluşturulmuş ormanları bir şekilde bunlara hücum edip bunları azaltarak kendimize tarım alanı açmaya çalışıyoruz. Üretim sırasında gübre, zirai ilaçlar kullanıyoruz. Bu çevrede ciddi etkiler yaratıyor. Hayvancılık yapıyoruz. Hayvancılık atıklarının geçmişte pek fazla zararı olmadığını düşünürken özellikle iklim değişikliği ile ilgili olarak hayvan atıklarının normal karbondioksite göre çok yüksek oranda iklim değişikliğini etkilediğini biliyoruz. Bu arada gıdaları ürettikten sonra biliyoruz ki bunun tedarik zinciri içerisinde ve taşımada müthiş çevreye etkileri var. En son her zaman söylediğimiz, en son söylüyoruz ama en önemsiz olmadığını, çok önemli olduğunu söylediğimiz gıda kayıpları var. Biraz evvel hocam söyledi, dünyada 800 milyon insan gıda yetersizliğinden şikayetçiyken 2 milyar insan obezlikten şikayetçi. Esasında 2 milyar obezin obez olmama haliyle arasında tükettiği ekstra gıdanın hepsi bir anlamda kayıp demektir. Yani bizim için bu obez insanların fazladan kendilerine zarar veren gıdaları eğer bir şekilde biz ihtiyacı olanlara aktarabilsek dünyanın gıda ile ilgili sorununu ciddi miktarda çözmüş olacağız.
Tamam. Tatlı su kaynaklarının kullanımının %70'i, dünya toprak alanlarının %50'si şu anda gıda üretimi için kullanılmakta. Düşünebiliyor musunuz? 1000 yıl önce, yani Anadolu'ya Türklerin geldiği tarihlerde dünya toprak alanlarının %4'ü insanların beslenmesine yetiyordu. Şu anda tatlı su kaynaklarının %70'ini, toprak alanlarının %50'sini dünyanın 7,8 milyar insanın beslenmesi için kullanıyoruz. Okyanus ve tatlı su kaynaklarında çok ciddi kirlenme ve ötrofikasyon dediğimiz bir sorunla karşı karşıyayız. Bunun %78'i tamamen bizim gıdayla bağlantılı olarak bu su kaynaklarına ulaştırdığımız çeşitli kirlilikler ve kimyasallarla ilgili. Doğal memeli popülasyonunun 15 misli besi hayvanı şu anda insanı beslemek için yetiştiriliyor. Tarım ve hayvancılık 24 bin canlı türünü etkiliyor. Olumsuz etkiliyor. Yani şu demek, esasında dünya, insanoğlu işte bundan milyon yıl önce artık canlı hayatın başladığı yerküre üzerinde on binlerce canlı türü içerisinde ahenkli ve dengeli bir ilişki içerisindeyken zaman içerisinde bu ahenkli ve dengeli ilişkisi özellikle sanayi devrimi sonrasında ve en fazla hızlanarak asimptotik düzeyde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra adeta diğer tüm canlı türleriyle rekabet içinde değil, savaş içinde bir canlı türü oldu insanoğlu. Ve bugün insanoğlunun kendini beslemek için yaptığı faaliyetler kendi dışında 24 bin canlı türünün geleceğini tehdit ediyor. Gıda ve iklim değişikliği ilişkisine bakacak olursak, gıda üretimi global sera gazı emisyonlarının %26'sına sebebiyet veriyor. Gıda kökenli sera gazı emisyonlarının %31'i hayvancılıktan, %27'si tarım ürünlerinden, %24'ü arazi kullanımından ve %18'i de tedarik zinciri kaynaklı.
Yani bizim gıda ile ilgili yaptığımız tüm faaliyetler toplam sera gazı emisyonlarının aşağı yukarı 1/4'ünün sebebi haline gelmiş durumda. Gıda ürünlerinin sera gazı emisyonları birbirinden çok farklı. Bunu günlük beslenmemiz içerisinde de artık değerlendirmek zorundayız. Mesela kırmızı et bir kilosu için 99,5 kilogram sera gazı emisyonu oluşuyor. Ama buğdaya geldiğimiz zaman onun bir kilosu için 1,6 kilogram sera gazı emisyonu var. Hocam biraz evvel bizim beslenme rejimimizle ilgili ciddi miktarda kaymalar başladığını ve bizim gerçekten bu bakliyat dediğimiz ve karbonhidrata dayalı beslenme oranlarımızın 74'ten bugüne ciddi miktarda artıp özellikle yağla ilgili doymuş yağların da içinde yer aldığı oranın giderek arttığını söylüyor. Bu ama aynı zamanda bizim sera gazı emisyonlarını da gerektiğinden fazla arttırıyor olduğumuzu, onu tetiklediğimizi söylemiş oluyoruz. Bu anlamda beslenme rejimini çok belirleyici olarak görüyoruz. Sabahleyin Sayın Vahapoğlu konuşmasında beslenme rejiminin hayatımız, çocuklarımız, geleceğimiz, sağlıklı olmamız, sabah zinde kalkmamız için ne kadar önemli olduğunu söyledi. Ama ben şimdi bir faktör daha söylüyorum. Beslenme rejimimiz aynı zamanda iklim değişikliğine yönelik olan katkımızı veya ona ilave zararımızı da etkiliyor. İklim değişikliğine sebep olan ülkeleri sıralandırdım bu slaytta. Birinci sırada Çin var. 9,3 milyar ton yılda sera gazı emisyonu yaratıyor. Amerika hemen onun arkasında. Hindistan dördüncü sırada 2,2 milyar ton. Türkiye 16, 0,4 milyar ton. Ama üçüncü sırada 3,3 milyar tonla bir başka faktör var. Bu ülke nedir diye sorduğumda, bilmiyorum nasıl tahminde bulunabilirsiniz ama ben çok merak ettirmeden hemen söylüyorum. 3,3 milyar ton ile dünyanın iklim değişikliğinden gıda atıkları 3. derecede sorumlu. Yani 3. sıraya sadece gıda atıklarımız girmiş durumda. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar vaveyla, bu kadar iklim değişikliği konferansları, işte Glasgow toplantısı, Paris Anlaşması, Kyoto Anlaşması filan diyoruz. Ama herkes birilerini suçluyor. Biz gelişmekte olan ülke olarak doğal olarak diyoruz ki gelişmiş ülkelerin tarihi sorumluluğu var. En çok onlar sorumluluk almalı diyoruz. Ama şunu görmüyoruz.
İnanın en büyük şeylerden bir tanesi, faktörlerden bir tanesi işte Çin ve Amerika'dan sonra düşünün 1 milyar nüfuslu Hindistan'dan daha fazla gıda atıkları. Bakın gıda demiyorum. Gıda atıkları dünyada iklim değişikliğinden sorumlu. Nüfusumuz 2022'de şu anda 7.9 milyar. Muhtemelen 2050'de 9.7 belki de 10 milyara doğru yaklaşıyoruz. Gıda üretimi bu artan nüfus %20, 23, 25 düzeyinde artan nüfusu eğer bugünkü aynı sistemle, yani hocam 1974'ten 2010 arasındaki araştırmasını biz 2050'de de tıpatıp bugünden aynı tutacak olur isek, israfımız ve atıklarımız da aynı olacak ise gıda üretimini %23 arttırmamız lazım. Yani şu anda gıda üretim sistemlerinin halihazırdaki ekosistemlere, habitatlara ve dünyanın ekolojik dengesine ve de iklim değişikliğine tüm katkılarını %23 oranında arttırma gibi bir senaryo var. Ama insanoğluna yakışan bu senaryonun tehlikeli sonuçlarını görüp gerekli önlemleri almak. Bu da gıda atığını 2022'de şu anda dünya gıda atıkları hasattan başlayıp mutfaktaki zincir içerisinde baktığımızda toplam üretilen gıdanın %33'ünün de atık olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 2050'ye doğru atık ve israfı önlemek bizim bir numaralı politikamız olması lazım. Yani sonuç olarak tek bir şey söyleyeyim. Bugün daha önceki konuşmacıların bize birçok ders olarak aklımızda kalması gereken mottolar bize verdiler. Ben bir tek şeyle bitirmek istiyorum. Diyorum ki hiçbir şey yapamıyorsak, yani hiçbir şey yapmayalım demiyorum ama hiçbir şey yapmıyorsak bari atık yapmayalım, israf etmeyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Efendim gerçekten çok kıymetli bir sunumdu. Hiçbir şey yapamıyorsak bari israf etmeyelim. Üretim yaparken, beslenirken diğer canlılara da atmosfere de ne kadar önem vermemiz gerektiğini, işte iklim değişikliğinin baş aktörlerinden birinin, en büyük nedenlerinden birinin de gıda atıkları olduğunu çok net bir şekilde gördük. Tabloyu ortaya koyduk.